Elma pekmeziyle, armut pekmeziyle, ayvasıyla, üzümüyle, inciriyle, ceviziyle, 90 yaşı aşmış asırlık çınarlarıyla, 1000 yıllık kavak ağacıyla Türkiye'nin en güzel, en gönüllü, en güzel yürekli insanlarının yaşadığı Sinop'ta, Boyabat'ta Oğlakçılar Köyü'ndeyiz. Keyifli, neşeli, organik program En İyisi Gezmek başlıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Karadeniz'in Şirin ilçesi Sinop'tayız. Sinop'un da Boyabatı'nın Saraydüzü'nün Yenice köyündeyiz. Bu köyün en tatlı dilli, en güler yüzlü, en doğru sözlü ablasıyla beraberiz. Senin bastonunu yesinler.
Sağ ol.
Bastonunu yesinler diyorum.
Niye, niye?
Çok şık.
Torunum alıyordu oğlum.
Torun mu aldı?
Evet.
Dua ettin mi toruna?
Çok iyi, hepsine diyen, çok iyi diyen.
Yaş olmuş 85.
Ha. Oldu mu hiç o kadar?
Olmadı mı ne bileyim, 85 yaşında dediler.
Ne bileyim.
İsim neydi?
İsmim Şahinder Uygun.
Bak Şahindar Uygun 85 yaşında dediler, köyün en yaşlı kadını dediler.
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Enişte sağ mı?
Çoktan 4 sene bitti de 5'e döndü.
Nereye döndü?
Öleli. Vefat etti. Sizlere ömür.
Kaç yaşında gitti?
97 var dediler.
97 yaşında gitti.
Ha.
Abo yaşasaydı 102 mi olacaktı?
Bilemem orayı, Allah bilir.
5 yıl oldu diyorsun, 97 yaşında öldü.
Şimdi 4'e bitti, 5'e döndü. Oğlum mu orada, oğluma diyen o da gitmeye.
Nereye al gitmiyor?
Mezarlığa, öte dünyaya.
Seni.
Beni.
Ya sen daha sağsın, vaden gelmedi ki.
<laughs>
Adamın yanına mı gidesin var?
Ha.
Allah Allah.
Tabii. Ne yapayım ben burada tek?
Ya bu tatlı dünya bırakılır mı ya Şahinder abla ya?
Yok canım sen de.
Allah Allah.
Bu dünyada tadı kalmadı eskisi gibi.
Eskiden var mıydı tadı?
Yiğit vardı ya.
Şimdi yok. Allah Allah. Ya ne kadar bu yaşlılar ölmeye hevesli ya.
Geçne istemeye mi?
He?
Gençler istemiyor.
Gençler istemiyor mu? Neyi istemiyor?
Hı. Öyle mi?
Ya öyle mi? Geç gelsin canım.
Allah gençlere uzun ömür versin.
Haber.
Yaşlıları da süründürmesin.
Amin. Buna ancak amin derim. Ne güzel patiklerin var ya. Hala örüyor musun?
Yürüyün.
Gözler görüyor.
Törünlere dağ diyen hep.
Var mı yukarıda patik?
Ha.
Şeye takılı mı?
Hı.
Hadi gel o zaman. Abi gel.
Bırak yapamam ben.
He yok, söz verdin.
Yok yok yok.
O zaman çıkmaya gidiyoruz. Çık. Çık şu balkonu bir görelim.
Yok yok.
Bir de balkondan röportaj yapalım. Çık. Evet, 80 yaşındaki Şahinder annem, Şahin gibi görüyorsun be.
Evet görüyorsun, orakları bulanık görüyorsun ama yakını iyi görüyorsun.
Yakını iyi görüyorsun. Yakın işine geliyor.
Hı hı.
Şimdi kaç tane tığ var?
5.
5 tığla mı örülüyor?
Evet.
Simli papuç örüyorsun gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Bir papucu kaç günde örüyor?
Başına durarsam 2 günde 1,5 günde örüyorsun, durmasam 2-3 gün sürünüyor.
2-3 gün sürünüyor.
Evet.
Papuç sürünüyor.
Tabii.
Bir papucun ömrüne kadar
Ne bileyim ben.
giymeye bağlı diyor.
Evet.
Atlıyorsun ha, atlıyorsun. Eski şeyin yok ha.
Allah razı olsun.
Eski şeyin ben atladım orada bak. Bir tane boş geçtik. Nasıl?
Geçmedi.
Topunu nasıl dönüyorsunuz bunun ya?
İşte topu koruyor.
Ne sayıyorsun mesela? Şunların hepsini teker teker sayıyor musun?
Fazla mı geçtim diye sayan.
Hayır, kaç tane atıyorsun mesela? Şu sırada ne var? Kaç tane var?
Bununla mı?
Ha, kaç tane var? Say bakayım.
Bununla 14'dür.
Emin misin?
Tabii.
Say bakayım ya şu tırnak şey ucuyla.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 4.
Ya ne oldu?
Ha şey yesti. Orayı unuttum bak aklımdaydı.
Ya Harun Şen atlar mı? Atlar mı Harun Şen? Az örmedim ben de bundan.
Yestim mi aklıma gelmeye de.
Ya. Es geçtin diyorum ben sana, inanmıyorsun sen bana.
Ha.
Vay be Şahinder annem.
Demek sen demek benden daha iyi biliyorsun.
Tabii daha iyi biliyorum. Biz de gördük o günleri. Biz de ördük bu patiklerden. Ama ben simli örmüyordum. Genelde yünlü örüyordum, biliyor musun? Yolun bahtın açık olsun.
Sağ olun.
Gözlerin keskin görsün.
Sizin de olsun.
Ellerin yaşadığın müddette patik örsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.